Gel Tayfun.
Ali Bey, son altı ay içerisinde işe başlayan personellerin dosyaları.
Teşekkürler Tayfun. Çıkabilirsin Tayfun.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kemal Sarı. Referansı benim. Asuman Çetin, Asuman hayatta bizim Asuman mümkün değil. Ada Tözün. Rüzgar Akçan. Rüzgar Akçan. Üç ay önce işe başlamış. Bir insana güvenmek için üç ay çok kısa bir süre. Bakalım aramızdaki hain sen misin Rüzgar? Hı? Sen misin Rüzgar? Ya Rüzgar. Bu e, geçenlerde tatsız bir olay yaşandı biliyorsun. Bora'nın görüntüleri internete sızdırıldı falan. Sen o gün burada şirketteydin sanırım değil mi? Acaba diyorum ki gözüne bir şey çarpmış olabilir mi?
Yani düşünüyorum, ben o gün buradaydım, sonra aşağı indim, grafikteki işlerimi hallettim. Sonra yemeğe çıktım. Doğru, yemeğe çıktım sonra.
Ha?
Evet.
Ha. Bir iyi düşün. İyi düşün, iyi düşün. Acaba bir şey gözüne çarpmış olabilir mi? Şu an hatırlamıyor olabilirsin. Yani toz zerreleri diyorum.
Ya Ali Bey, bir şey mi ima etmeye çalışıyorsunuz acaba? Gerçekten ya açık olun.
Haber, <laughs> ben açık olurum. Ben açık olurum öyle bir şey olsa. Sen hemen alınıyorsun şu anda bir yani şey yaptın.
Ben yanlış anladım o zaman.
Yanlış anladım. Yanlış anladın, yanlış anladın. Şey değil, sorun değil. Ee, ben o zaman odama çekileyim.
Peki.
Tabii. Bir şey yok yani. Evet.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Savaş boyaları kimin için sürülüyor? Ha?
Güzelliğime güzellik katıyorum diyelim. Daha ne kadar güzel olabileceksin.
Vay, öyle mi?
Ne oldu, bir şey mi söyleyeceksin?
Yo. Müstakbel eşimi görmeye geldim. Ne var bunda?
Yalnız öyle hemen müstakbel demezsek.
Neden? Bugün olmazsa yarın.
<laughs> Öyle diyorsun.
Hı. Ee, çıkışta bir şeyler yapar mıyız? Hı?
İşler çok yoğun Rüzgar ya. Yoğunluğa göre bakarız çıkışta. Olur mu?
Olur. Yeni bir mekan açılmış. Oraya gideriz. Ne dersin?
Olabilir.
Olabilir. İyi tamam, o zaman sana iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Ya sana ne diyeceğim ben? Geçenlerde başıma bir şey geldi var ya bak inanamazsın.
Ne geldi?
Benim bir arkadaşım var. Bugün onunla konuştum. Sen tanımıyorsun onu. Bir kadınla evlenecekti. Nikah masasında kadın evlenmekten vazgeçmiş. Biliyor musun?
Aa.
Ya.
Tüh. Bak işte görüyor musun işte kısmet bu işler. Hayırlısı olsun.
Evet. Kadın başkasına aşıkmış. Ya.
Hmm. Öyle miymiş?
Evet. Ya. Ah, telefon.
Bu reklamcılar da ya zır zır zır. Kaç kere aramayın dedim.
Ne engelle demiştim sana ama.
Öyle yapacağım artık. Engellerim şimdi.
İyi bakalım. Tamam.
Ee, Rüzgar'cığım ben şu işe devam etsem. Yoğunluk çok fazla ya. Sonra konuşuruz.
Olur, olur.
Tamam.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Efendim. Dün gelemedim. Evet acil bir işim çıktı. Üf, tamam tamam geliyorum. Evet her zamanki yerde. Efendim Rüzgar.
Güzelim neredesin? Sana danışmam gereken bir şey var.
Acil bir işim çıktı. Ne vardı?
Tamam sonra konuşuruz. Geldiğinde konuşuruz. Tamam.
Ok. Üf, yine mi takip ya? Sıktın ama artık. Ee, biraz daha hızlı gidebilir miyiz? Ben bir yere yetişeceğim de.
Ya yürüsene be kardeşim ya.
Işık yandı abi, ışık.
Sizi de yorduk buraya kadar Tuğçe Hanım.
Bu tavrınız beni çok şaşırttı açıkçası. İşinizi yaptınız, alacağınızı aldınız.
Sizin yüzünüzden ben işimden oldum Tuğçe Hanım. Bu işin başıma bu kadar dert açacağını bilseydim kabul etmezdim.
Bakın ben buraya son kez geliyorum. Eğer bir daha böyle bir şey olursa
Ne olurmuş bir daha olursa?
şantajınıza papuç bırakmam.
Onu beni kandırmadan önce düşünecektiniz hanımefendi.
Ay Burhan Bey, beni kırmadınız geldiniz. Çok sağ olun. Şimdi ben bir arkadaşım için bir doğum günü sürprizi hazırlayacağım da. O yüzden böyle o habersizken uzaktan çekilmiş bir videosuna ihtiyacım var.
Anladım. Nasıl bir video tam olarak?
Ee, şimdi şöyle anlatayım. Bu son. Bir daha da beni sakın aramayın.
Ne zaman son olacağına ben karar veririm.
Oy şeytan.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.